Hangi anda aşık oldun Selman'a?
Selman'a
Bir an var mı böyle?
bir an yok da birkaç gün var. Yani şöyle anlatayım. Ben üniversitedeydim. Selman bana yazıyordu sosyal medya üzerinden ama tabii okula gidiyorum, geliyorum falan. İşte arkadaşlar dışarı çıkıyorum bazen. Hani çok umursamıyorum.
Biz aynı lisede okumuşuz biliyor musun?
Yani yazamayacağım, işte dışarıdayım, dersteyim falan filan.
Aynı lisede okumuşuz. Aa.
Neyse okul bitti, döndüm geri Alanya'ya. Alanya'da da çok çevrem yok. Yani 3-5 kız arkadaşım var ama hani gez gez Alanya bitti zaten. Küçücük yer. Ne yapayım ne yapayım? Bir yandan da Selman yine yazıyor arada bir. Dedim bir görüşeyim yani. Bir de şöyle bir şey var. Liseden ben tanıyorum aslında, aynı lisedeydik. Karşı sınıfımdaydı.
Gerçekten mi?
Alakası yok.
Evet.
Alakası yok hiç.
Dedim bir görüşeyim. Biz görüştük. Güzeldi ilk görüşme ama Selman böyle çok havalıydı yani. Hala öyledir gerçi, böyle egolu bir insan. Tanıştık, konuştuk işte. Siyah böyle buraya kadar açık bir gömlek giymiş.
İlker Bey, bu arada 20 kilo daha zayıfım tanışmadan önce.
Sonra affedersin.
Sonra işte görüştük. İlk görüşme yani güzeldi. Bir de çok hızlı konuşuyor Selman. İlk zaten 2-3 ay ben ne dediğini anlamadım kesinlikle. Bir şey söylüyor böyle.
Ama güzel söyle.
Efendim falan diyorum böyle. Sonra şey diyorum, duymamışım gibi. Ne dedin duymadım falan. 4-5 kere tekrar ettiriyorum ama aslında ne dediğini anlamıyorum. Mesele o yani, duymamazlık değil. Neyse işte 3 gün geçti aradan. Görüşmemizin, yüz yüze görüşmemizin üzerinden. Selman'dan mesaj yok. Ya bekle bekle. Bir de ne demek yani 3 gündür sen bana <laughs> geri dönmüyorsun, pardon.
Sen kimsin ya?
Sen kimsin dedim.
Sen buraya açarken iyiydi.
<laughs> Yani.
Selman Efendi.
Yani iyiydi.
Dedim sen kimsin dedim ya.
Aa!
<clears throat> Neyse. Öyle bende bir hırs oldu.
Özellikle gömlek giymedim biliyor musun?
Dedim sen misin bana bunu yapan?
Yine öyle giyerim diye.
Ben de seni tavlamazsam <laughs> bana da Özge demesinler. Yani orada şey fark ettim. Herhalde kaçan kovalanıyor İlker Bey. Selman kaçtı, ben de kovaladım. Öyle aşkım başladı yani.
Aslında hep aynı yerdeydim, hiç kaçmadım.
Kovalamacamız başladı.
O öyle bir dünya kurdu diyorsun.
Evet, biraz.
Ya.
Peki en güzel huyu ne? Selman denen adamın.
En güzel huyu çok merhametli ve cömert. Hiçbir şekilde yani cebinde var son kuruşuna kadar senin için, kim için olursa olsun harcar, hiç çekinmez. Onun dışında çok merhametli. Yani herkesin yardımına koşar. Kesinlikle hani ben gelmeyeyim, şey yapmayayım demez. Bir de bu arada bir şey daha anlatmak istiyorum. Dedim ya, bahsettim ya, biz liseden aslında.
Evet.
Lisede Selman benim karşı sınıfımda. Böyle 3 tane arkadaşı, ortada bu. Böyle koridorda yürüyor genelde teneffüslerde. Bir aşağı bir yukarı. Ondan sonra yine gömlek, tişört üzerine gömlek giymiş.
O zaman gömlek hiç kapanmıyor, dümdüz açık.
Tabii yasak aslında ama o şekilde giyinmiş. Geziyor bir yukarı bir aşağı. Ben görüyorum.
Selman'ın önü hep açıkmış.
<laughs> Çok açıktı. <laughs> Neyse. Geziyor.
Selman önünü açıp gezermiş.
Burada.
Havadar.
Oteller var ya, onun havası herhalde.
Ne var?
Otelleri varmış babasının da.
Bir ego, tabii tabii.
Öyle mi?
Ben ilk 2 sene Antalya'da okumuştum.
Ya ben çok uğraştım o egoyla, anlatamam.
Müzik yapıyordum. Çok havalıydım yani.
Oo, bir de müzik yapıyorsan kesin
Zor.
Abi sokağa çıkıyorsun 3-4 kız geliyor.
çapkınsın.
Yine bir şeyler
Burada sabah mı okuyorsunuz
Tabii daha
Oo.
bunları?
lisedeyim ama.
Evet.
Yani oteli olan bağrını mı açıyor?
Yani herhalde öyle bir şey var yani.
Bilmiyorum.
Hani ben buyum, bir de genç, daha 17-18 yaşında.
Daha o zaman 16-17.
Gençlerimiz böyle erkekler.
Daha lise 3, lise 4.
Benim de ben de lisedeyken filan 10-12 tane otelimiz vardı. Bir kere bir yerimi açmadım.
Süper.
Yeni nesil böyle.
Çünkü biz dadılarımızdan efendim öyle eğitim almadık ya. Benim 6 tane dadım var.
Oh.
Ya işin şakası, şimdi şeyi anlatmak istiyorum. Benim bir kız arkadaşım da aynı sürede Selman'dan hoşlanıyordu. Tabii ben kız arkadaşımın Selman'dan hoşlandığını bildiğim için lise döneminde hiç bahsetmedim. Kimseye de söylemedim. Hani böyle böyle ben platonik bakıyorum bu çocuğu işte gözetliyorum falan demedim yani. Neyse Selman...
Ama az önce haberiniz yokmuş gibi muhabbet dönmedim yani karşılıklı sınıflar.
Nasıl? İşte onun benden haberi yok zaten.
Ha.
Mesele orada. Bilemiyorum artık nedense yani. Çok da yakışıklı değildi ama egosundan falan herhalde böyle kızlar biraz özgüven sever.
Özgüven böyle çekici
Bağrı açıyor ondan.
Evet.
bir şey değil mi?
Evet, çekici bir şey yani özgüven. <laughs> Düştüm ben de özgüvene. Neyse işte kız arkadaşıma falan bahsetmedim. Ne oldu sonra? İşte aradan seneler geçti. Biz Selman'la sevgili olduk falan. Dedim ki ben dedim lisede seni görüyordum. Yani karşı sınıfımdaydın. Nasıl ya dedi, ben seni hiç görmedim. Nasıl görmezsin dedim ya. Karşı sınıfındaydım ben senin hemen. İşte D şubesi, evet oradaydım. Ondan sonra dedim ki hani bir yıllığı getireyim. Bizim de lise sonu yıllığımız var. Yıllığı getirdim, gösterdim, bak bu bendim dedim. Bana ne desin? O kadar çirkinmişsin ki seni tabii ki göremezdim dedi.
Oo.
Ben böyle kaldım.
Hayır şimdi ben çirkinsin demedim.
Ne diyorsun dedim ya sen.
Nasıl hatırlayayım dedim.
Abi bu nasıl özgüven?
E tabii lise yani.
Ciğer yürek mi yedin ne derler ya böyle.
Yok.
Abi adamda özgüven var ki açıyor.
Yok ben nasıl hatırlayayım dedim sadece.
Ya lise zamanı tabii ders çalışıyorsun, makyaj yok, bir şey yok, saç baş yapmıyorsun.
Hayır, insan tipleri değişiyor.
Görmemiş.
Kimisi lisedeyken aa ne kadar yakışıklı, ne kadar güzel diyorsun. 5-10 sene sonra dünya değişiyor ya da tam tersi oluyor.
Evet, benim öyle. Aynen.
İnsan değişir. Bir de
O tam tersi oldu, ben de tam tersi oldum.
<laughs> Selman bende tam tersi oldu diyor.
O da tam tersi oldu ama yani.
Bir de biz başladık ilişkiye, şöyle söyleyeyim. Selman ilk zamanlarda daha zayıftı, fit bir çocuktu yani. Biz her yemeğe gittiğimizde hala beni suçlar, 20 kilo aldı bu arada Selman. Şey yapıyormuşum, yemeğe işte ben yarısını yiyormuşum, kalanı da ona yediriyormuşum. Kendisi 2 porsiyon yemiş oluyormuş. O yüzden kilo almış, beni suçluyor. Tam 20 kilo aldı.
Hiç onun kilo almasına mutlu olduğun an oluyor mu?
Yani şöyle hiç mutlu olmadım. Tabii ki sağlık açısından iyi bir şey değil ama yani çirkin olursa bakmazlar tabii. Niye? <laughs> Yani öyle bir bakış açısı var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.